Bazı izler vardır, yıllar geçtikçe tozundan eser kalmaz. Bazı izler de vardır, yıllar geçse bile tozu yerinden kalkmaz. İşte hem eser kalmayan hem yerinden kalkmayan izler peşinde. Ben Tolgahan Doğan, Maziden İzler'e hoş geldiniz. Konuşacaklarımız var. Bugün sizlerle beraber az da olsa yerinden kalkmayan bir eser peşinde olacağız. Akhan. Bugün Aksaray Konya yolu güzergahına çıktığınızda Sultanhane'ye varmadan önce araç içerisinde kafanızı sol tarafa çevirdiğinizde bir duvar kalıntısı gözünüze çarpacak. İşte bu duvar kalıntısı Akhan'dan günümüze gelebilen tek parça. Erdmann ve Konyalı yapının beyaz taş ve mermerden inşa ettirildiği için Akhan ismini verildiğini bizlere aktarmaktalar. Ancak burada şunun altını çizmek gerekir ki Akhan'ın isminin gerçekten Akhan olduğu konusunda da muammalar vardır. Han tamamen harap haldedir. Bugün sadece ve sadece kuzey tarafının bir duvar parçası bize gelebilmiştir. İşte bu nedenle de dedik ya, az da olsa yerinden kalkmayan bir iz peşinde olacağız. 1907 yılında yörede araştırma ve incelemeler yapan Gertrude Bell fotoğraflar çekmiş ve fotoğrafları incelediğimizde karşımıza çıkan durum yapının sağlam olduğu. 1907 yılından sonra anlaşılıyor ki köylüler hanın taşlarından yararlanmak için okul inşaatında, ev inşaatında çeşitli yapılarda yararlanmak üzere hanın taşlarını sökmüşler ve han harabe hale gelmiş. Aksaray'da bu duruma çok rastlıyoruz. Ervah Tepe Türbesi'nde rastladık. Hacılar Hanı'nda rastladık. Bugün Akhan'da da rastladık. Bitmeyecek. Daha çok yerde rastlayacağız. Aksaray'da inşaat yapma uğruna yok edilen tarihi eserlere. Hani demiştik ya ilk programda, tarihi eseri yıktılar ama yararlanıyoruz dediler. Eyvah, eyvah. Konyalı Han'ın 2. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapılmış olabileceğini aktarmakta. Başka bir görüşte Nihal Çetintürk'e ait. O ise 2. Kılıçarslan tarafından yapılan Ribat'ın bu han olduğunu söylemekte. Erdmann ise İbn Bibi'nin 2. Kılıçarslan Hanı olarak bahsettiği hanın bu han olduğunu aktarmakta.
Evet, yani hanın da kim tarafından yaptırıldığı konusunda da kesin bir bilgi mevcut değil. Bunun en temel nedeni günümüzde yapıya ait bir kitabenin olmaması, yapıya ait bir vakfiyenin, yapıya ait bize bilgi verecek bir kaynağın olmaması bu durumu ortaya çıkartıyor. Yapının mimari özelliklerine bakacak olursak bu konu bayağı zor. Çünkü yapıdan sadece günümüzde kuzey tarafına ait bir duvar parçası gelebilmiş. Yani yapının tamamen bir mimari özelliğini konuşabilmek hayalperestlik olur. Ancak daha önceki dönemlerde buralarda araştırma yapmış, yapıyı görmüş araştırmacıların aktarımından yararlanıp sizlere birkaç cümle edeceğiz burada. İlk olarak Erdmann'a bakalım. Erdmann hanın hem açık hem de kapalı kısmından meydana geldiğini ve taç kapısının da avlunun sağ tarafında olduğunu yazmakta. Hanın yanında da bir sarnıç olduğunu bizlere belirtmekte. Bir başka araştırmacısı da Kemal Özergin 1950 yıllarda yörede inceleme yapmış. Ve Özergin 1950 yıllarda bizlere şunları aktarmış. Hanın avlusunun 30'a 30, kapalı kısmının da 25'e 25 ölçülerde olduğunu belirtmiş. Evet, çok detaylı bir mimari özelliği konuşamayız. Dediğim gibi hanın bugün sadece ve sadece kuzeyindeki duvar parçası günümüze gelebilmiştir. Ve değerli arkadaşlar, bir tarihi yapının kalıntıları bugün yine adeta çığlık atıyor. Konya yoluna çıkarsanız o çığlığı duyarsınız. Diyor ki, beni tarihe kazandırın. Evet, bugün belki orijinali gibi bir yapı ortaya çıkmayabilir ama kalan kalıntılardan bir plan çizilerek bu yapıyı yaşatacak, bu yapıyı hatırlatacak bir imitasyon yapı inşa edilebilir. Çok zor değil. Yapılabilir. Emin olun, bu çalışmaya başlasanız bu çalışma üzerine çalışacak çok değerli insanlar da var. Onu da biliyorum. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle beraber bir izin daha, bir tozun daha peşinde olduk. Nice izlerin, nice tozların peşinde olmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.